Sayın Başkan'ın sözleriyle ben de sözlerime başlayayım. Değerli şehit annelerim, şehit babalarım, değerli gazi kardeşlerim. Şehitliğin en yüce mertebe olduğunu biliyoruz. Başkan bir şiirden bir mısra okudum. Bayrakları bayrak yapan üstündeki kandır. Toprak eğer uğrunda ölen varsa vatandır diye. Şehitliği yüce kılan da budur zaten. Bayrağı için, vatanı için, ülkesi için ve daha da önemlisi ülkesinin geleceği için hayatını, canını feda edendir şehit. Gazi de bu uğurda mücadele eden, kolunu, bacağını, gözünü bir şekilde bırakan ama bu ülke için hepimizin gurur duyduğu, duyması gereken bir kişidir. Gazilerimize ve şehitlerimize güzel laflar ediyoruz ama yeri ve zamanı gelince haklarını teslim etmiyoruz. Haklarını da teslim etmemiz lazım. Bu insan olmanın da ötesinde bir vefa duygusudur. Ülkesi için bu kadar büyük fedakarlık yapan insanlara bizim de aynı fedakarlığı kısmen de olsa göstermemiz gerekiyor. O açıdan böyle bir yerde çok sayıda şehidin olduğu bir tablonun önünden buraya geldik. Gerçekten bir dayanışma içindeler. Bugün de bir acı günü yaşıyoruz. Dolayısıyla acıları elbette paylaşacağız. Tıpkı tasada ve kıvançta beraber olmanın, millet olmanın bir gereği olduğuna inandığımız gibi inanmalıyız. Sizleri ziyaret ettim, lütfedip bizi kabul ettiniz.
Estağfurullah, şeref duydum.
Arkadaşlarımla beraber buradayız.
Hoş geldiniz.
Biz ülkemizi seviyoruz, insanımızı seviyoruz. İnsanımıza hizmet etmek istiyoruz. Görüşü ne olursa olsun, inancı ne olursa olsun, kimliği ne olursa olsun, bu güzel bayrak için, bu güzel vatan için mücadele eden herkesi yüceltmek bizim görevimizdir. Bizim felsefemiz budur, inancımız budur. Çünkü biz Gazi Mustafa Kemal'in bu ülke için yaptıklarını, değerini en iyi bilen partiyiz. Biz buna da inanıyoruz. Bu ülkeyi tam bağımsızlığa kavuşturmak. Onlar bize güzel bir Türkiye bıraktılar. Bizim de görevimiz çocuklarımıza daha güzel bir Türkiye bırakmak. Bunun mücadelesini hep beraber veriyoruz. Bu mücadeleyi bazılarımız hayatlarını feda ederek veriyorlar ve bunların başında şehitlerimiz geliyor. Kuşkusuz onları şükranla yad etmek, anmak hepimizin namus borcudur. Hepinize teşekkür ediyorum değerli basın.
Sağ olun.
Teşekkür ederiz.